Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda arkadaşım Ömer Faruk var. Hoş geldin Ömer Faruk.
Hoş bulduk. Ben de video çekiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Şimdi ilk olarak <clears throat> neyi seçeyim ben?
Arkadaşlar.
Sen benim var.
Arkadaşlar ben neyle oynasam?
Ben Liri ve Lavri ile oynayacağım.
<clears throat> Ben neyle oynasam?
Ayrıca arkadaşlar size çok mutlu olacağım bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
<clears throat> Bu arada bize destek olmayı unutmayın.
Turbo Boost activated. Batteries are fully charged and ready to go.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şunu söyleyelim. Bakın Cuma günü karneli.
Buzz Lightyear to the rescue.
Şimdi biz bir sürprizle geliyoruz. Yeni video, özel videomuz. Brawl Pass Plus alacağız.
Evet arkadaşlar, karne gününde.
Brawl Pass'in tümü anında %20 atlama daha ve daha fazlası ve son olarak oyun günü var. Yeni kostüm bu iyi bir Kenji. Arkadaşlar biz videoyu uzatmak istemiyoruz. O yüzden deneyemeyiz. Ömer Faruk da az önce yine çekmiştik. Benim de sesim açıkmış. Ömer Faruk çok uzun olduğu için yüklenmemiş. Evet biz başlayalım.
Evet arkadaşlar, ayrıca karne gününde eğer Brawl Pass kazanırsak 5 yazın.
Ha bir dakika.
Bir de eğer kazanmazsak da 1 yazın arkadaşlar.
Hep kazanmazsa bir yazın. Ama size kötü bir haberim de var.
Kazanırsak 5.
Hepsi 5 çıkması lazım karnenin. Evet gel başlayalım.
Evet, ben de hep 5 çıkar eminim. %100 eminim.
Umarım 5 çıkar ya ikimizinki de.
Evet ama benim belki almazlar bana.
Özel videomuz olur ya. Benimkisini alacaklar. Annem dediyse zaten alacak. Bak onu söyleyeyim. Evet kit var yan.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Emoji de iyiymiş bu arada.
Bilmiyor musun? Bak Ultisi var diyecektim. Ya onu muydu? Yüzüne ultisi var. Aa, onu sen mi yaptın?
Neyi?
Go!
Ben sevmiyorum bakın.
Maximum power!
Arkadaşlar birazcık zor oluyor işte.
Bütün ultisi var bana. Yok.
Roger that.
Vallahi öldürürüm lan. Sonunda birisini öldürürüm hadi.
Yes!
Uy, bir tane daha öldürdüm.
Yes!
İyikileri ve Lavri'yi seçmişim ha. Ya sen de alınca olsun ya.
Ya El Primo değil. Onun hiperi öyle. Ama birazcık benziyor ses. Bütün ultisi yoktur umarım.
Thank you. No, please.
What was I?
Öldürdüğüm ulti sayesinde. Ay Larry ve Lawrie iyiymiş aslında ya. Ben seviyordum da güzel bir karakter bayağı.
Buzz Lightyear at your service. Turbo boost activate.
Arkadaşlar biliyor musunuz hiç gelmedi.
Ya ultim boşa harcadım
Ben de bir kere harcamıştım önceki çektiğimiz videoda ama olmadı. Allah Allah.
Oo, ikisi birden geldi.
Mayday, Mayday.
Böyle bir şey olmaz ya.
To infinity and beyond.
Aa biz kazanıyoruz ha, baksana 93 diyor. Allah
Yes.
Hadi şunu bir alalım da. Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar kazandık. İlk defa bu videoda maç kazandık.
Aa yanlış yaptım.
Çünkü bayağıdır kazanamıyorduk video çekerken maç.
Mission accomplished. Rare.
Her zamanki gibi Ender çıktı.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Size çok özür dilerim de. Benim ismim GS Pro. Lütfen beni affedin. Yanlış koymuşum. Ben aslında bütün takımları tutuyorum.
Evet, ben de bütün takımları katıyorum.
If my calculations are correct.
Ben de Türkiye'liyim.
Ya sen.
Obey, obey, obey!
Neyse arkadaşlar. Ya ayrıca
Abi
My game, my
şey
hemen gruptan ayrılıyorlar ya.
rules.
arkadaşlar bir de şey neydi bunun adı işte, ID'm var ya, isterseniz takılabilirsin.
Ha. ID'miz
Yani bize <laughs> bizle oynayabilirsiniz.
şey bize arkadaşlık daveti atabilirsiniz. Bakın burada arkadaşlık davetlerimizi kabul edelim.
Arkadaşlar birazcık saçma oldu, kusura bakmayın.
Arkadaşlar bir de şu soruyu sorabilir miyim size? Yorumlara lütfen yazın. Tomar 753 ne demek? Biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Benim arkadaşımın ismi de böyle. Ne demek?
Benim evet yani ne demek, ayrıca bize katılmayı da unutmayın isterseniz tabii, yani zorlamıyoruz.
Herkes koyuyor yani. Çok merak ediyorum. Evet. Ama isterseniz yani biz zorlamayız.
<clears throat> Evet arkadaşlar hazırlanalım.
Yanıyoruz hadi. Video uzun sürmesin dedik ya.
Mission accomplished.
Evet.
Hemen çabuk ultimiz. Oo
Arkadaşlar maalesef çocuk var. Keşke de ayrıca Juju da birazcık da olsa iyi ya.
Blast off!
yani ultisi bence bana göre hiçbir işe yaramıyor ya.
Evet ama vuruşu iyi.
Vuruş vuruş.
Ve şeyde yürüyebiliyor çalıda.
Go!
Burada çalıda her karakter yürüyor.
Ay pardon arkadaşlar.
Solda yürüyor.
What was I?
Arkadaşlar öldüm ya.
Bak sen de yürü.
Tam da öldürecektim ya.
Şu Chester çok güzel bir karakter. Ben çok seviyorum.
Buzz Lightyear at your service.
Evet.
Her vuruşu değişik ya. Ultisi de değişik. Her vuruşu değişik.
Sınıftaki arkadaşım da var.
Ya Allah aşkına senin ulti ne işe Ya bunda yıldız gücü
Ne?
Blast off!
Arkadaşlar net kaybedeceğiz ben diyeyim.
To infinity and beyond! Mayday, mayday, mayday!
Juju'yu öldürdüm de Juju beni öldürdü.
Yani taktiği
Blast off!
Abi ya.
Bayağı zor oldu bu maç.
Hey!
Abi kesin bize.
Till we meet again.
Allah! Arkadaşlar bence direkt...
Buzz Lightyear, I come in peace. Turbo boost, activate!
Oo.
Melek.
Ama zor öldürdüm bu arada. Bayağı zordu.
Ya melek mi yoksa şey
What was I?
Kesin net kaybettik biz arkadaşlar.
Buzz Lightyear, come in peace.
Evet kaybettik gördüğünüz gibi. Bir maç daha oynayıp maalesef oyunu bitirmemiz lazım. Ben çünkü videoyu uzun yapınca
arkadaşlar.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ay, siz hangi karakter açıyorsunuz? Ben Amber açıyorum, efsanevi.
ben de şu an Mr. P'yi açıyorum. Bence Mr. P iyi bir karakter arkadaşlar.
Ben Amber çok güzel bir karakter.
Sizce iyi mi?
Bence çok
Amber zaten çok iyi bir karakter.
Amber.
Sizce Mr. P iyi mi? Arkadaşlar bana göre iyi. Ben o yüzden açıyorum ve çok yaklaştım.
Neyi seçeyim?
Hadi bakalım son bir maç daha oynayalım.
I'd call that a success.
Ya yok ya, ben Buzzer Chicken'ı seçeceğim. Bayağıdır oynamıyorum.
Ben Meeple.
Cheat mode enabled.
Time to roll the dice. To infinity and beyond!
Ya bu işe yaramıyor.
Ben hayır, duvarlar var ya, işe yarar.
Biliyorum da. Bayağı kötü ya. Duvar yok ki bu. Aa, biraz zor.
Ben bak var duvar. Arkadaşlar maalesef son bir maç daha oynayıp bitirmemiz lazım.
I'm feeling lucky.
Çünkü evet ikimizde de öyle oluyor.
Time to roll.
Şöyle hemen vuralım bir.
Getting dicey.
Gale''a. Lütfen lütfen vurmasaydım ya. Hadi ultini atma.
A critical success.
Ben de vurabilir miyim? Aa, ben Gale. Ve duvarların içine geçelim.
Perfect bit of plan.
Ah be.
Sen nasıl tekte öldüm ada?
Zero skill achievement unlocked. Good for you.
Adam beni tekte öldürdü ya.
Ya yine kaybedemeyiz ya.
Rules are my secret weapon.
Ya nasıl kullanıyorum? Nasıl seçeyim? Çocuğun ultisi var.
That wasn't in the rule book.
Ulan zaten öldüm ya.
Somebody call for Surge?
Now see how a master tactician plays.
Ah be. Hadi hadi gel.
Time to get organized.
Arkadaşlar ultim de olmadığı için şu an yine kaybediyoruz. Hadi be.
I'm last.
Al işte kaybettik. Benim de en sevmediğim şey.
Evet arkadaşlar.
Let the dice decide our fate.
Maalesef görüşürüz. Bitirmemiz lazım videoyu.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Evet, arkadaşımı duyduğunuz gibi.
Sonraki videoda görüşürüz.
Always play by the rules.
Hoşçakalın.
Bize katılmayı unutmayın ve destek olmayı.
<laughs> Fools.
Evet.